E, merhabalar, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ben Alparslan Erdoğdu, Quickwax Türkiye Satış Müdürüyüm.
Quickwax olarak firmanızın geçmişinden, firmanız hakkında biraz konuşabilir miyiz?
Firmamız, firmamız yirmi senelik bir firmadır. Oto ve halı şampuanları üzerinde kimyasal üretim yapıyoruz. Fabrikamız Bursa'da, iki bin beş yüz metrekare kapalı alanda üretim tesisimiz var. Şampuan ve leke çıkartıcı çeşitlerimizle halı sektörüne hizmet vermekteyiz.
Evet, e, toplantılar ve e, dernek adına bir değerlendirme alabilir miyim?
E, toplantılar tabii ki bizim gibi tedarikçilerin çok yararına oluyor. Buradaki meslektaşlar diyeyim, yani halı yıkamacılar olsun. Bunlarla tanışma fırsatımız oluyor. Ürünlerimizi anlatma fırsatımız oluyor. Tanıştıktan sonra bunları ziyaret ediyoruz. E, şöyle de ifade edeyim, yirmi iki bayimiz var bizim Türkiye geneli. otuz beş ülkeye de ihracat yapıyoruz. Bayi ağımız da geniş olduğu için zaten çoğu müşteriden bilgimiz var.
Evet, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İnşallah böyle organizasyonların devamını bekliyoruz. Bu, bu tür organizasyonlar bizim gibi tedarikçi firmalar için de çok önemli, çok değerli oluyor. Değer de katıyor markamız adına. Mutluyuz burada olmaktan.
Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler.